Bir gün şerli bir adam vefat etmiş. O beldenin en şerli adamı, en kötü adamı. O beldedeki insanlardan hiçbir tanesi onun <laughs> cenazesini kaldırmak istememiş. 4 tane adam tutmuşlar. Al bunu götürün. Bizim mezarlığımıza bile gömülmesin. O derece kötü. Almışlar götürmüşler. Götürürken lan bu lanet adam biz niye gömüyoruz demişler. Çobanı görmüşler. Çobana demişler senden bir ricamız var ya. Ne? Ya şu adamı gömer misin? Çoban ne gömmeyi biliyor, ne bir şey biliyor. Ertesi gece, o gece, özür dilerim o gece bütün hane halkı o adamı cennette görmüş. Şok. Demişler ya siz ne yaptınız? Ya işte biz böyle böyle 3-5 tane adama verdik. Götürdük. Ya siz nereye götürdünüz? Ya bir çobana verdik. Koşuyorlar çobanın yanına. Ya çoban böyle böyle mahallenin, köyün, beldenin en şerli adamı buydu. Sen bu adamı gömmüşsün. Nasıl gömdün? Vallahi demiş ben gömmememi bilmem. Bir tane çukur eştim. O çukurun içine koydum. E ne dedin? Başında ne dua ettin? Dedim ki Allah'ım, açtım ellerimi. Allah'ım sen bana yıllarca aç gönderdin, süt verdim. İşte rızkımda, azımda ne varsa yanımdan gelen geçenlere elimde yok demedim. Hepsini doyurdum. Hepsini besledim. Sohbet ettim, muhabbet ettim. Elimde, avucumda bana verdiğin ne varsa ben onlarla paylaştım. Aha bir tane de ben sana gönderiyorum, sana havale ediyorum demiş.